Çizmelerimi giydim. Malum artık kış mevsimindeyiz. Biraz mola verdim. Levyem de buracıkta. Aramaya devam ediyoruz. Keşfetmeye devam. Bir like atarsanız sevinirim. Merhaba arkadaşlar. Şu kayada, dümdüz kayada haç işaretini görüyor musunuz? Evet, o kadar çok göründüğünü zannetmiyorum ekranda ama böyle bir haç işareti, çarpı işareti çizilmiş burayı. Burası eski bir yol. Böyle gidiyor zaten. Buradan geliyor. Böyle gidiyor. Bir araştıralım bakalım ya. Oo. Asıl net işaret burasıymış bakın. Ama benim dedektör bir şey ses vermiyor.
Hı? Şuradaki şu yüzü görüyor musunuz ya? Şu maymun yüzünü. Buradan da pek bir şeye benzemiyor. O taraftan bakınca tam bir goril kafası gibiydi. Buradan bir şeye benzediğini söyleyemem. Şuna bakın, şu çıkıntıya bakın. Neye benzetiyorsunuz?
Çok güzel bir işaret alıyoruz da burada. Güzel bir sinyal de. İki tane net çizgi var öyle. Yüzeyde bir şey olmasın. Ama Direkt levyeyle. Oh, işte bu. Üzerime gelecek.
Hayda. Yayından. Yes be. Hayda. Bu nedir ya? Baykuş. Şuna bakın. Oo. Oo. Şuraya bakın. Oo. Şu paralara bir bakın. Hayda. Şuna bir bakın be.
Oh. Yes be. İşte bu. Yes.
Yes. Arkadaşlar, uzun zamandır böyle bir şey bulmamıştım. Bir like atın. Oo, dökülün bakalım, dökülün, dökülün. Nereye gideceğiniz? Ben buldum artık sizi. Nereye gideceğiniz? Nereye gideceğiniz? Benden kaçış var mı ya? Muhtemelen altın değiller ama. Bayağı bir küf tutmuşlar. Ne olduklarını bilmiyorum. Temizleyip de bir video atarım. Ama bu ama bu değerli bir şey işte bakın. Bu değerli bir şey, parıl parıl da parlıyor. Büyük bir baykuş.